Mercek'ten herkese merhaba. Bu hafta Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki çatışmaları konuşacağız. Geçtiğimiz pazar günü iki ülke birbirlerinin mevzilerini vurmaya, bombalamaya başladı. Sınır bölgesindeki bazı köyleri de vurmaya başladılar. İki taraftan en az 15 askerin ve bir sivilin vefat ettiği bildiriliyor. Sebebi belli değil, ortaya çıkış sebebi belli değil. İki taraf da birbirini suçluyor. Bu konuyu konuşmak üzere Cumali Önal Bey ile beraberiz. Cumali Bey merhabalar.
Merhabalar.
Önce tabii iki ülke arasındaki sorunun biraz kökenine gidebiliriz. Azerbaycan ve Ermenistan teknik olarak savaş halinde ve bir ateşkes imzalamış durumdalar. Aslında arada yaşanan çatışmalar bu ateşkesin ihlali oluyor. Bu iki ülke Sovyetler Birliği bakiyesi. Soğuk Savaş döneminde çizilen haritalar, Sovyetler döneminde çizilen haritalar, Sovyetlerin biraz da böl ve yönet taktiği çerçevesinde belli grupların başka gruplar içinde azınlık durumuna düşürüldüğü bir haritalar oluştu ve bu Sovyetlerin yıkılmasından sonra bunların çoğu donmuş ihtilaflara dönüştü. Dağlık Karabağ'da bunlardan birisi. İhtilafı harita üzerinde inceleyebiliriz. Haritayı hemen açıyorum. Evet. Burada görüleceği üzere Azerbaycan topraklarının yaklaşık 5'te 1'i Ermenistan işgali altında. Burada yaşanan çatışma 1988'e dayanıyor. O bölgedeki bir Yukarı Dağlık Karabağ bölgesinin Ermeni nüfusun yoğun olduğu bir bölge. Burada bir referandum düzenlediler. Ermenistan'a bağlanmak istedikleri yönünde. Bu iki tarafta sosyal gerilimlere yol açtı. Bu sosyal gerilim daha sonra askeri çatışmaya evrildi. 1993 yılına kadar çatışmalar sürdü. Burada Azeri tarafında hem yönetim içinde istikrarsızlık ve kendi içinde bölünmüşlük olduğu için hem de Sovyetlerden kalan silah envanterinin önemli bir kısmı Ermenilerin elinde olmasının etkisiyle Ermenistan'ın kesin zaferiyle sonuçlandı. Bölge ve çevresi hem Dağlık Karabağ Oblastı denilen bölge, burada haritada daha sarı renkli gibi görünen iç bölge. Bunun etrafındaki bazı bölgeleri de Ermeni ordusu kontrol altına aldı. Bir ateşkes imzalandı. 94 yılında ateşkes sonuçlandı. O zamandan bu yana çatışmalar yaşanabiliyor.
Tabii orada Dağlık Karabağ bölgesi bir bağımsızlık ilanında bulundu ama bu Ermenistan dahil olmak üzere dünyada hiçbir ülke tarafından tanınmıyor ve haritalarda bölge Azerbaycan'ın bir parçası olarak görülmeye devam ediyor. İşin ilginç tarafı son bir haftadır yaşanan çatışmalar bu Dağlık Karabağ bölgesinde değil, normalde bu bölgede yaşanırdı ateşkes ihlalleri. Bu sefer daha kuzeyde ve Gürcistan sınırına yakın bir noktada, Tavuş diye geçiyor Ermenistan tarafı ismi. O bölgede yaşanıyor bu çatışmalar. Konuya dönecek olursak Ermenistan bu ihtilafta klasik olarak Rusya ve İran'ın desteğine sahip. Azerbaycan'ın Türkiye dışında kayda değer bir destekçisi yok, uluslararası desteği yok. Sadece son dönemde İsrail'le bazı askeri işbirlikleri var. Dağlık Karabağ'da gelişmeler en başından beri Türkiye'de yakından izlenir. Hem geçmişte devletin istikrarlı bir politikası var bu konuda, hem de şu anki iktidar bloğu açısından da önemli bir mesele. MHP için neden önemli olduğunu anlatmaya gerek yok. AKP'ye gelince şunu not etmek lazım. Türkiye için Azerbaycan aynı zamanda önemli bir enerji tedarikçisi, petrol ve doğalgaz tedarikçisi. Ermenistan'ı bypass ederek Gürcistan bağlantısıyla kurulmuş petrol ve doğalgaz boru hatları var. Bu önemi hatta Türkiye yaklaşık 10 yıl önce Ermenistan'la bir diplomatik yakınlaşma süreci içine girmişti. Bu biraz da Azerbaycan'ın etkisiyle, ağırlığını koymasıyla suya düşmüştü falan. Cumali Bey, son birkaç yayında sanki her meseleyi Rusya'ya bağlıyoruz ama yine böyle bir şey yapıyor olacağız. Çatışmaların Rusya boyutunu konuşmak istiyorum öncelikli olarak. Çünkü bununla ilgili hem uluslararası basında analizler çıktı hem de Türkiye'de hükümet yanlısı medya Ermenistan'ı Moskova'nın kışkırttığı iddiaları da bulundu. Türkiye ile Rusya arasında zaten Suriye ve Libya'da devam eden çatışmalar var, vekalet savaşları var daha doğrusu. Güney Kafkasya'da çıkan bu sürtüşme, Rusya ile Türkiye arasında son dönemde artan o gerilimin, rekabetin, bir bakıma bilek güreşin, bunun bir etkisi olarak, bunun bir devamı olarak görüyor musunuz? Önce bunu sormak istiyorum.
Şimdi şöyle, yani bu son kriz Türkiye açısından tabii ki çok iyi bir durum değil. Yalnız bu kriz tabii ki Rusya'sız düşünemeyiz. Yani Rusya'yı devre dışı bırakıp yani Rusya'yı çıkardığımız zaman bir Ermeni-Azeri geriliminin olması çok zor. Yani bu bana göre tabii ki bu yorum Rusya'nın içinde olduğu bir kışkırtma ya da bir eylem diyebiliriz. Neden? Çünkü son dönemde Türkiye farklı adımlar atmaya başladı. Öncelikli olarak Libya'da son dönemde hatta son olarak Anadolu Ajansı'nın geçtiği haberlere göre Trablus merkezli hükümet, tabii ki Türkiye destekli hükümet Sirte üzerine bir yürüyüş yapıyor. Bunun için günlerdir zaten Vatya üssü olsun, Misrata olsun, Misrata'daki üsse olsun, Mitiga üssü olsun, Trablus'taki buralara ciddi bir yığınak yaptı Türkiye, yapıyor halen de. Artık denizden değil, havadan yapıyor. Direkt Vatya üssüne uçan kargo uçaklarımız var. Buralara çok ciddi bir yığınak yapıldı ve tabii ki Amerika'nın da desteği sanki alınmış gibi. Her ne kadar bu destek çok vazıh olmazsa, yani çok açık olmazsa da sanki Amerika'nın da biraz kışkırtmasıyla, iteklemesiyle şeye doğru, Sirte'ye doğru bir yürüyüş var. Tabii ki Rusya şu anda zor durumda gibi düşünebiliriz. Şöyle zor durumda. Rusya biliyorsun Libya'da varlığını kabul etmiyor. Diyor ki ben orada yokum. Orada kendi paralı askerleri var. Wagner paralı askerleri var. Dolayısıyla Rusya orada yok. Ama Türkiye de oraya doğru ilerliyor ve dolayısıyla bu tabii ki Rusya'yı biraz zor durumda bırakıyor. Dolayısıyla Rusya'nın yapacağı aslında çok fazla Türkiye'yi zor durumda bırakacak çok fazla argüman var. Çok fazla nokta var. Bunlardan birisi de zaten her zaman gibi Dağlık Karabağ olsun, Gürcistan olsun. Gürcistan'da pek çok nokta var. Kırım var, Ukrayna var, Yunanistan var, Balkanlar var. O kadar çok nokta var ki Rusya'nın Türkiye'ye karşı kullanabileceği. Dolayısıyla bu olayı da Rusya'sız düşünmek çok zor. Dediğim gibi bir ayağı Libya'daki gelişmeler. Libya'da eğer Türkiye çok ciddi bir aksiyonda bulunursa, Sirte üzerine yürüyüş gerçekten ciddi bir eylemse, Rusya eğer orada Türkiye karşı duramazsa, tabii ki normal şartlarda durabilir ama orada çok ciddi bir askeri varlığı yok. Böyle bir durumda başka noktalarda Türkiye karşı harekete geçebilir diye düşünüyorum. Ve bunlardan birisi de tahmin ettiğim, zaten böyle bir eylem bekliyordum ben açıkçası. Ermeni ve Azeri çatışmaları. Bu nasıl oldu? Tabii ki dediğim gibi bir anda oldu. Ne zaman oldu? Geçtiğimiz pazar günü oldu. Ve hem de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ayasofya'yı ibadete açtı, yani açtığını ilan ettiği bir dönemde oldu. Ya biraz tabii bu biraz sansasyon olacak ama biraz da sanki bununla da bir ilgi kurabiliyorum, bağ kurabiliyorum. Hem Libya var, hem burası var. Hem de sen de değindin, orası yani çatışmaların olduğu Tovuz bölgesi Azeri doğalgazın tanap boru hattı üzerinden Türkiye ve Avrupa uzandığı bir noktada yer alıyor.
Evet. Evet.
2021'de yani önümüzdeki sene bu anlaşma bitiyor. Rusya ile yapılan 25 yıllık anlaşma ve çok pahalıya aldığımız doğalgaz vardı biliyorsun. Avrupalar neredeyse bizim Türkiye'nin yarısı fiyata bu doğalgazı kullanırken Türkiye iki katı fiyatla bu Rus doğalgazını bu anlaşmalardan dolayı kullanıyordu. Dolayısıyla anlaşma bitiyor. Türkiye şunu söylüyor, biz uluslararası piyasalara göre şekillenen, inen, çıkan piyasa şartlarına göre biz bu doğalgazı almak istiyoruz. Rusya biraz da garantici yaklaşıyor. Yani yine aynı şekilde uzun vadeli bir anlaşma yapalım, bir fiyat fixlemesi yapalım. Bunu diretiyor. Türkiye şu ana kadar zannedersem Rusya'nın bu şartlarını kabul etmiş değil. Tabii bir de diğer doğalgaz boru hatları üzerinden Amerikan yaptırımlarını gündeme geliyor. O kadar çok nokta var ki. Dolayısıyla bunlara karşı Rusya'nın da pek çok adımı var. Ve bu adımlardan birisi de zannedersem Ermeni-Azeri çatışmaları. Bu tekrar alevlenebilir mi? Alevlenebilir ama ben zannedersem bu çok lokal bir durum. Yani bu sadece Türkiye bir mesajdı. Nasıl ki geçtiğimiz günlerde Vatiye üstüne yapılan saldırı, her ne kadar saldırının müsebbipleri ortaya çıkmamış olsa da Rusya'da olabilir. Bu alternatiflerden birisi de Rusya'ydı. Dolayısıyla böyle bu tür faili meçhul durumda kalarak, yani Rusya perde arkasında kalarak kendisini çok ortaya çıkarmayarak bu tür eylemler yapıyor diye düşünüyorum ve bunu da bence bu şekilde okumak lazım.
Evet. Geçen hafta tabii Ayasofya'nın <clears throat> Rusya ile ilişkilere nasıl etkisi olur onun üzerine konuşmaya çalışmıştık. Tabii ki kamuoyları açısından bir anlamı olduğu açık, o oradan gelen tepkilerden de ortaya çıkmıştı ama hükümet yetkilileri daha mutedil açıklamalar yapmıştı. Biz de hani sanki çok radikal bir kırılma getirmez demiştik. Tabii bu daha çıkarlarla ilgili bir mesele değil o kadar, bu az önce bahsettiğimiz gibi.
Evet.
Tabii TANAP'a değindiniz. Trans Anadolu doğalgaz hattı ona yakın bir bölgede oldu. Bu tabii bazı yerlerde yapılan analizlerde bu konuya değinildi. Normalde zaten çatışmaların olduğu bölge değil orası. Normal bir sınır bölgesi. Bu önümüzdeki yıl süresi bitecek, yenilenmesi için müzakere edilen, şu an sanırım müzakereler devam ediyor doğalgaz konusunda. Bu konuda tabii bu konuya aslında Amerika'nın ilgisi var. Az önce Libya'da bir Amerika'nın desteğine sahip olmaktan bahsetmiştik. Bu konuda da Amerika'nın geleneksel olarak Avrupa bölgesinde Rusya'nın doğalgaz pazarını baltalama gibi bir politikası var. Bu doğalgaz ve petrol boru hattı projelerinde genel olarak destekliyor. Burada Türkiye tarafının da, Türkiye çok üst perdeden açıklamalar yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Azerbaycan'ı gerekirse tonu yüksek açıklamalar yaptı. O bölgede çok rastlamadığımız tarzda o krizde.
Evet.
Burada Türkiye tarafında da Amerika'nın bir etkisi, belki bir teşviki gibi bir durum, bir ihtimal görüyor musunuz?
Şimdi şöyle, Yani Türkiye'nin bu tür açıklamaları aslında çok diplomatik nezaketle çok uyuşmuyor. Yani Türkiye tabii ki Azerbaycan'ı destekleyecektir. Ama Ermenilerle de neden düşman olmak zorundayız? Mesela ben Filistin olayını hatırlıyorum. 2009'a kadar Türkiye ile İsrail ilişkileri çok çok iyiydi. Hatta o kadar iyiydi ki Türkiye'de Manavgat suyunun dahi İsrail'e götürülmesi boru hattı üzerinden düşünüyordu.
Evet.
Fakat ne oldu? Bir anda 2009'da dökme kurşun operasyonu oldu. İsrail Filistin'e saldırdı. Türkiye biraz gurur yaptı. Sen bu operasyonu yapmadan bize danışmadın, bize söylemedin, neden böyle yaptın diyerek İsrail'e bir anda bir gerginlik politikası izledi. Buradan en çok zararı kim gördü? Aslında Türkiye'de zarar görmedi, İsrail de görmedi. Filistinliler gördü. Filistin, mesela Türkiye ile İsrail ilişkileri çok iyiyken Filistinler de bundan faydalandı. Hatta Türkiye'nin orada bir ekonomik bölge, ekonomik ticari bölge oluşturması gündemdeydi. Filistinlerde muazzam bir umut oluşmuştu. Aynısı Suriye'de de vardı. Mesela Suriye'de de bu olaylar başlamadan önce Ahmet Davutoğlu bir ayağı Şam'daydı, bir ayağı Kahire'deydi, sürekli dolaşıyordu. Fakat ne oldu? Bir anda Türkiye ses tonu yükseldi. Siz bize danışmadan bizim sözümüzü dinlemiyorsunuz. Neden böyle yapıyorsunuz diyerek olayı patlattı biraz. Aynısı şu anda burada da oluyor. Yani Türkiye'nin bu kadar üst perdeden konuşmasını ben niçin olduğunu anlamıyorum. Mesela Türkiye rahatlıkla Ermenilerle de ilişkilerini çok üst düzeye getirebilir. Ki bunu 2000'li yıllarda göstermişti. Hatta karşılıklı ziyaretler olmuştu.
2009.
Liderler maçlara gitmişlerdi hatırladığım kadarıyla.
Evet. Futbol diplomasisi demişlerdi o dönem.
Evet, bir Davos'ta bir zirveler olacaktı. O kadar bir toz pembe bir hava vardı. Güzel bir olaydı ama Türkiye sürekli aynı Rusya'nın izlediği gibi bir gerginlik politikası izleyerek ya bu şekilde ne Dağlık Karabağ sorunu çözülebilir, ne Ermeniler bölgede rahat edebilir, ne Azeriler edebilir. Sürekli bir gerginlik politikası olacak. Dolayısıyla Türkiye'nin <clears throat> bu izlediği bu sertlik yanlısı politika Türkiye'nin çıkarlarına değil açıkçası. Yani ne olacak?
Evet.
Bir F-16'ların sınırda uçtuğu söylendi. Bir kaza kurşunu olsa, bir F-16 düşse ya da F-16'lar, çünkü Ermenistan'da çok sayıda Rus asker var, üsleri var. Hatta sınırı Rusların koruduğu söyleniyor. Yani bir basit bir olaydan dolayı bir çatışma çıksa ne olacak? Bundan kim zarar görecek? Dolayısıyla bu diplomasiye çok da uygun bir dil değil bana göre. Amerika olayın içinde midir değil midir bilmiyorum. Yani Amerika biliyorsunuz zaten Dağlık Karabağ sorunu çözüm için bir OECD Minsk grubu var. Bunun eş başkanlarından birisi de Amerika, diğerleri Fransa ve Rusya. Türkiye'de bunun üyelerinden birisi. Burada zaten 92'de zannediyoruz ya da tarih yanlış hatırlıyor olabilirim, 92 ya da 94. Bu yıllarda oluşturulmuş bir Minsk grubu var ya da daha sonraki yıllarda, özür dilerim. Ve bu Minsk grubu hiçbir şey yapmıyor. Şu ana kadar bir çözüm önerisi masaya koymuş değil. Türkiye burada ne yapıyor? Yani mesela Minsk grubunu harekete geçirebiliyor mu?
Eş başkanlarına baskı yaparak neden bir çözüm bulmuyorsunuz buna? Çünkü biliyorsunuz Dağlık Karabağ her ne kadar Ermeni sınırları içine görünse de BM tarafından 2008 ya da 2009'daki karara göre Azeri toprağı sayılıyor. Yani bu uluslararası toplum tarafından da Azeri toprağı kabul ediliyor.
Tabii.
Dolayısıyla <clears throat> böyle bir durum varken Türkiye tabiri caizse sadece gelişmeleri izliyor. Ancak kriz çıktığı zaman üst perdeden beyanatlar vererek biraz Türkiye kamuoyuna hitap ederek bir çıkar elde etmeye çalışıyor açıkçası. Ama tekrar dönecek olursak, burada Amerika'nın bir, senin soruna dönecek olursak, Amerika'nın bir iteklemesi var mı, amiyane tabirle bir kışkırtması var mı diyecek olursak, ben zannetmiyorum.
Evet.
Bu tamamen Türkiye'nin kendi aldığı fevri bir karar olduğunu düşünüyorum.
Evet. Bu tabii şey olmak, dürüst olmak gerekirse ihtilaf da kolay bir ihtilaf değil. Basit bir çözümü olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Neticede orada bir etnik grup var. Ve bir zamanda yapılmış bir halk oylaması var. Hukuken Azerilerin böyle bir şeye, onların kopması gibi bir duruma onay vermesi söz konusu değil. Dolayısıyla konu biraz kilitlenmiş bu Soğuk Savaş.
Ya az bir toprak değil Ali Bey, az bir toprak değil.
Evet, tabii.
Yani Dağlık Karabağ dediğimiz bölge Türkiye'de bir Trabzon şehri kadar büyüklükte bir toprak. Yani tabiri caizse o
Daha büyük belki. Yani oransal Türkiye toprağıyla oranlarsak daha büyük aslında. 5'te biri gibi, %20'si gibi bir toprak Azerilerin.
evet, ya Türkiye'de bir Trabzon şehri kadar büyük bir toprak.
Evet. Evet.
Aynen öyle Azerbaycan'da %14'ü zannedersem. Ve çok da stratejik bir noktada dağlık, hem dağlık hem ormanlık, ya muazzam bir görseli olan bir coğrafya. Dolayısıyla bu tabii ki bu krizi çözmek dediğin gibi çok da kolay değil. Basit bir olay değil yani.
Evet. Peki bu Rusya konusuna dönersek son olarak, Soğuk Savaş döneminde tabii Rusya ile Türkiye'nin çıkarlarının çatışması yeni bir şey değil. Soğuk Savaş döneminde zaten arada husumet vardı bloklardan dolayı ama Soğuk Savaş bittikten sonra da doğal olarak birbiriyle çelişen çıkarları var Türkiye ile Rusya'nın. AKP hükümetlerinin ilk yıllarında Rusya ile aşama kat edilirken şey diye övünülürdü. Biz Rusya ile ilişkileri yani bir bakıma kompartmantalize ettik. Yani görüş ayrılığında olduğumuz dosyaları ayırdık, onları ayrı ele alıyoruz ama ikili ilişkileri yine gelişmesine engel olmamasını sağlıyoruz. Ve bu yerinde bir stratejiye benziyordu ve bir müddet iyi işlemiş görünüyor. Ticaret arttı, turizm ilişkisi arttı vesaire. Ama son dönemde sanki dosya sayısı artıyor gibi. Böyle bir trend var. Şimdi Suriye, yıllardır Suriye üzerinde bir şey vardı. Bir karşı taraflarda olma durumu vardı. En son işte Şubat ayında çıktı bir kriz. Onu çözdüler Moskova'da. Şimdi Libya buna eklendi. Ve Karadağ meselesi, daha doğrusu Karabağ değil, Ermenistan-Azeri ihtilafında da bir hareketlenme var. Çok fazla yük biniyor gibi bir durum yok mu? Yani bu nereye kadar böyle devam eder? Bu bilek güreşi sertleşirse ve şey olursa ikili ilişkileri de artık zorlayacağı bir nokta yok mu bunun, yoksa iki tarafında bir bakıma nüfuz alanını genişletme yönüyle işine geldiği için sürdürülebilir görüyor musunuz?
Şimdi şöyle, yani az önce dedim, dosyaları ayırarak ilişkileri yürütmek bence güzel bir yöntem. Yani her ne kadar pek çok alanda Türkiye ile Rusya karşı karşıya gelse de buna birazdan değineyim. Ama en az ortak noktalar üzerine ilerlemek bence çok mantıklı bir şey ki bunu daha önce İsrail'le yapmıştık, diğer ülkelerle de Türkiye Yunanistan'la yapmıştı mesela. Rusya ile şöyle bir durumumuz var. Türkiye'nin tüm çıkar bölgelerinde aslında Rusya da var. Türkiye nereye göz diktiyse, nerede aktif olmak istiyorsa Rusya'nın da alanına giriyor. Mesela neresi var? Balkanlar var. Rusya Balkanlarda da var. Ne var orada? Sırbistan var mesela. Sırbistan'ın doğal müttefiki. Orada işte Türkiye Kosova'yı desteklerken ya da Bosna'da Boşnakları desteklerken Rusya Sırpları destekliyor. Halen de destekliyor. Her ne kadar şu anda Erdoğan'la Sırp liderin arası iyi olsa bile yarın öbür gün bu ilişkilerin böyle uzun süre gitmeyeceğini herkes biliyor. Yunanistan'la diyorsun. Her ne kadar Yunanistan kabul etmese de Yunanistan abisi durumda. Ortodokslar neticede aynı mezheptenler ve Avrupa Birliği içinde biz bir dönem Rusya'nın kolu gibi görünüyordu. Çünkü Rusya ile çok yakın ilişkiler vardı. Kıbrıs konusu olsun. Kıbrıs'ta Rusya her zaman Yunanistan'ı destekliyor. Yani burada da Türkiye'nin karşısında yer alıyor. Kafkasya'da dediğin gibi Ermeni-Azeri sorununda Türkiye'ye karşı, Gürcistan sorununda Gürcistan'ı işgal etti belli bölgelerini, Güney Osetya ve Abhazya bölgesini. Oralarda Türkiye'ye karşı, Türkiye Gürcistan yanında yer aldı ama Rusya karşı tarafta yer aldı. Kırım'a bakıyorsun, Ukrayna'ya bakıyorsun. Orada yine Türkiye'nin karşısında. Orta Asya'da tamamen Türkiye'nin karşısında. Yani Türkiye'nin oralara girmesini dahi istemiyor. Kürtlerle ilgili soruna geldiği zaman aslında Kürt sorunu çok iyi destekliyor. Biliyorsun PYD'nin Moskova'da ofisi vardı. Türkiye uzun süre orayı kapattırmaya çalıştı, başaramadı. Yani Kürtlerin doğal hamisi durumunda. Yani İsrail'le aslında İsrail'in doğal müttefiki durumunda. İsrail'le ilişkileri çok iyi. Mısır'da Sisi rejimiyle ya daha doğrusu Mısır'la ilişkileri çok iyi. Zaten diğer savaş bölgelerini söylememe gerek yok. Libya'yı ve Suriye'yi. Dolayısıyla her alanda, her noktada Türkiye'nin karşısında yer alan bir ülke. Bu ne kadar daha devam ettirilebilir? Hem de hele hele Erdoğan'ın Batı'yı karşısına alarak Rusya ile böyle bir ilişkiye gitmesi bir nevi intihar. Çünkü Amerika olmadan, NATO olmadan, Avrupa Birliği olmadan Türkiye'nin Rusya'ya karşı durması mümkün değil. Zaten 2015'te uçak krizinden hemen sonra Erdoğan ilk etapta NATO'ya koştu. Zaten Putin hemen bastı fırçayı. Sen neden karşıma geçmiyorsun da NATO'nun arkasına sığınıyorsun diyerekten bir nevi hakaret etti.
Dolayısıyla böyle bir tuhaf bir ilişki var. Rusya ile ne kadar devam edebilir bu tuhaf ilişki bilemiyoruz. Ama şu anda çıkarlarımız win-win, yani kazan kazan üzerine bir çıkar tesis ettik diyorlar. Şu anda Suriye'de yürüyor gibi görünüyor. Her ne kadar hiçbir nokta çözülmüş olmasa da, tam bir Suriye'de iyi bir ittifaklar var diyoruz ama hangi sorun çözüldü ki? Sadece bir İdlib konusu anlaşmaya varılmış. Ama yarın öbür gün ki büyük bir İdlib savaşından bahsediliyor. Çünkü orada çok sayıda radikal grup var ve bu grupların ne yapacağı belli değil. Geçtiğimiz günlerde Türkiye ile Rusya'nın düzenlediği ortak operasyona saldırı düzenlediler. Dolayısıyla burası var. Kürtlerin kontrolündeki bölgeler var. Beşar Esad var. Yani Suriye'de bile ne olacağı belli değil. Yani her ne kadar biz ilişkimiz çok iyi yürüyor desek bile bu böyle değil aslında. Sadece dondurulmuş bir ilişki durumu var. Bu dondurulma ne zamana kadar devam eder bilemiyoruz. Yani Libya'da zaten bir kıyamet senaryosundan bahsediliyor. Burada ne olacağını hiç bilemiyoruz. Dolayısıyla Rusya her tarafta, her alanda Türkiye'yi sıkıştırabilecek, Türkiye'yi zor durumda bırakacak elinde çok fazla koz var. Ya bunu da kullanabiliyor. Bunu da bana göre son Ermeni-Azeri çatışmasında gösterdi diye düşünüyorum ben.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Cumali Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya başka bir konuda yine görüşmek üzere. Seyircilerimize de teşekkür ediyorum. İyi günler.
İyi günler.